Merhabalar, yeni bir manzarayla karşınızdayım. Bunun için kullandığım renkler beyaz, siyah, hardal sarısı, açık sarı yani civciv sarısı, kırmızı ve mavi. E, resmimi fırçayla ve sarıyla çiziyorum. En açık rengi kullanıyorum. Boyaların içinde en açık renk sarıdır. Eğer biz böyle kurşun kalemle değil de fırçayla çizmek istersek en açık renkleri kullanmalıyız ki resmimizi boyarken bunu çizgileri kapatmak kolay olsun. Düşünün, siyahla çizersek kapatabilir miyiz? Kapatamayız. Beyazla falan boyamamız gerekir, uğraşmamız gerekir. Yani elimizdeki kuru boyayla olursa da hangi boyayla olursa olsun elimizdeki en açık renk boyayı kullanacağız. Açık sarı, açık mavi, açık yeşil, tamam mı? Şimdi sarıyla, hardal sarısıyla siyahı karıştırıyorum. En alttaki bölümü boyayacağım. Bunun rengini kağıdın üstünde deniyorum. Lütfen siz böyle yapmayın. Yanınızda boş beyaz bir kağıt bulundurun. Boyalarınızı karıştırdıktan sonra önce onun üstüne sürerek deneyin, rengi görün. Daha sonra tuvalinize ya da kağıdınıza, resim kağıdınıza geçin. Ortam kirlenmesin. Böyle benim gibi üst üste üst üste boyarsınız sonra. Gökyüzünü boyayacağım. Aslında üstten başlamam gerekiyordu. Alttan başladım, yanlış oldu. Her neyse. Beyazın içine minicik, cimcik diyoruz. Sarı, cimcik kırmızı. Böyle pudra pembesi gibi soluk bir pembe oluştu. Çok beyazın içine cimcik sarı, cimcik kırmızı. Harika bir renk oluştu. Güneşi boyarken de sarı ve kırmızıyı karıştırarak turuncu yapacağım. Ama renk çok açık olmasını istiyorum. Önce bu kırmızıyı bolca aldım. Bakın çok koyu oldu. İçine yine bolca sarı, bolca sarı koyuyorum. Turuncu bir güneş yapalım. O pembenin yanında koyu bir renk cartlamasın. Açıyorum, açıyorum. Sarıyı koyuyorum, koyuyorum. Bolca sarı. En üstteki dağı yapmak için de yeşilleri kullanacağım. Ama hangi ton yeşilleri? Şimdi beyaz, sarı ve mavi yeşil oluşturacağım. Neydi? Sarıyla mavi birleşince yeşil. Beyazla birleştirildiğini gör, resimde gördüğünüz gibi bir renk oluştu. Sarı, mavi ve beyaz. Önce açık renkleri koyuyoruz, sonra koyu renkleri ekliyoruz. Yoksa ölçüyü karıştırıyoruz. Rengi açmak çok zor oluyor.
Bu sarı, beyaz ve mavinin içine biraz daha mavi koyarak daha koyu bir renk elde ettim. Ee, en gerideki dağlar açık renk, bize yaklaştıkça koyulaşmasını istiyorum. Aslında boyamışım ama gördüğünüz gibi bu yeşil de çok hoşuma gitmedi. Ben böyle daha flu renkler istiyorum ya. Neyse boyayayım bakalım. Biraz daha mavi aynı renge. Biraz da siyah. Mavi. Az önce karıştırmıştım ya, sarı, beyaz, siyah. Bunun içine mavi koydum. Sonra biraz daha siyah koydum. Yani sarı ile maviyi karıştırarak yeşil oluşturduk. Bunu beyazla açtık. Sonra biraz daha siyah koyup bunu gece rengi gibi bir renk oluşturmaya çalışıyorum. Evet, olmadı, biraz daha beyaz. Daha da açık istiyorum beyaz. Gördüğünüz gibi altını açık renk boyamaya başlayınca üsttekilerin ne kadar koyu olduğu ortaya çıktı. Boyaları kağıdın üstüne karıştırıyorum. Acele ediyorum çünkü palette karıştırsam daha mı iyi olur? Sarı. Bunun içine biraz daha sarı koyacağım. Artık elimdeki renkleri bir sarı bir siyah. Beyaz koyuyorum, sarı koyuyorum. Üstteki dağı bir daha boyayacağım. Tonların birbirine yakın olmasını istiyorum. Biri nasıl oldu, biri nasıl oldu. Bu az önce yaptığım karışımın içine koydum. Beyaz ve sarı koydum. Mavi koydum biraz. O yeşil çok parlak düşmüştü. Onu kırdım. Ee, gri elde ettim. Bunların üstüne arkada kalan ağaçları gri renk yapacağım. Yani gri renk elde etmek için <clears throat> beyazın içine az siyah.
En arkada görünen ağaçlarımız gri gibi gözüksünler. Ya ağaçlarım çok güzel olmadı mı? Hep böyle deriz ya, resim yaparız. Ay benim resim güzel olmadı. Ya bu hiç iyi olmadı. Evet ben de diyorum hiç güzel olmadı benim resmim. Belki aranızda aa çok güzel oldu diyenler olabilecek. Belki gerçekten güzel olmadı diyenler de olabilir. Lütfen beni teselli etmeye kalkışmayın. Hiç güzel olmadı. Sakın siz böyle demeyin. Aa hiç güzel olmadı resmim demeyin ya. Hep diyor öğrencilerim. Olur mu öyle şey? Emek sarf edilen her resmin bir güzelliği var. Bunu biz müzeye kaldırmayacağız ki. Yapacağız. Keyfimizi çıkartacağız. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Ne demek benim bir resmim güzel olmadı? Elbette oldu. Şimdi gri ağaçlarımız bittikten sonra beyazım bitmiş. Oraya arkaya beyaz bir tane ağaç yapacağım. Yapraksız. Bakın az sonra dalları yaparken dikkat edin. Dal yaparken ağacın gövdesinden kenara doğru yapıyorum. İlk başladığımız yer, fırçayı ilk bastırdığımız yer kalın. Uzaklaştırdıkça incelir. Ucunu ince, daha iyi kontrol ederiz. O yüzden ağaçların gövdesinden başlıyorum dalları yapmaya. Bak, bakın. Ağacın gövdesinden başlıyorum. Dalın ucundan başlamıyorum kesinlikle. Gövdeden başlıyorum. Gövdeden kenarlara doğru fırçamı ilerletiyorum. Bize yakın ağaçlarda siyah olsun. Evet. Şimdi de minik minik kuşlarımızı yapalım. Ya hep görüyorum kolay olsun diye M'ye benziyormuş kuşlar uzaktan. M mi'ye, M'ye mi benzer kuşlar ya? Lütfen ya. Kuşlarınızı M şeklinde yapmayın bundan sonra. En azından V şeklinde yapın. M ne ya? Böyle dedikten sonra resmimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki resimlerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.